Merhaba değerli izleyiciler. Bugün sizler için şöyle oldukça güzel bir börek tarifi hazırladım. Umarım sizler de bu tarifimi dener, beğenir ve yorumlarınızı benimle paylaşırsınız. Şöyle bakın. Çıtır çıtır bir börek, ıspanaklı, ısırgan otlu, karışık. Evet. İyi seyirler diliyorum.
Merhaba değerli izleyicilerim. Bugün sizlere börek tarifim var. Bunun için gerekli malzemeler: bir su bardağı süt, bir su bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı su, iki yemek kaşığı sirke, bir tatlı kaşığı tuz ve şöyle iki adet yumurtanın bir tanesinin sarısını ben ayırdım ve diğerini hamura ilave ettim. Önce şöyle bir kaşıkla karıştırıyorum. Böylelikle daha kolay oluyor çünkü hazırlaması. Hamuru biraz toparlandıktan sonra da elimle yoğurmaya devam edeceğim. beş su bardağı kadar un ayarladım, ölçtüm, koydum. Sizler bu süt oranını bir çay bardağı olarak o şekilde kullanın. Çünkü ben dört tane bu hamurdan gözleme yaptığım için süt oranını biraz fazlalaştırdım. O yüzden yani toplamda bir çay bardağı su, bir çay bardağı süt ve bir çay bardağı su. O şekilde yapın. O zaman tam bir ölçü, bir tepsi böreğe tam denk geliyor. Evet, unun hepsi bitti. beş su bardağı un da yetecektir. Benim dediğim gibi birazcık fazla olduğu için ben bir avuç kadar daha un kullandım ama beş su bardağı iki yüz milimlik bardaklarla tam denk gelir. Evet, şöyle elimle güzelce yoğurduktan sonra hamurumuzu biraz dinlendireceğim. Bakın gayet güzel yumuşak bir hamur oldu. Şimdi onu bezelere ayıracağım. Ve nişasta ile pasta tabağı büyüklüğünde açıp tekrar biraz daha bekleteceğim. Evet, şimdi yaklaşık şöyle yirmi beze yapabilirsiniz. on tanesini altına, on tanesini de üzerine olacak şekilde. Önce şöyle göz kararı eşit şekilde parçalara ayırıyorum. Şimdi onları elimle güzelce yuvarlayıp nişastaya bulayıp dediğim gibi açacağım. İsterseniz bunu birkaç saat öncesinden yaparsanız çok daha güzel sonuç alırsınız. Hamur çünkü dinlendikçe çok daha güzel açılır. Evet, bu şekilde bezelerimi hazırlıyorum.
Bakın yaklaşık hemen hemen hepsi aynı ölçüde neredeyse. Videoları çok uzun tutmak istemediğim için hızlandırılmış bir şekilde çekimini ayarladım. Çünkü börek biraz tabii ki zaman alıyor. Sizleri de sıkmak istemiyorum kesinlikle. Bu arada yeni gelen takipçilerim, sizler de hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Evet, şimdi bu şekilde bakın hepsini nişastayı hemen bulayıp açıyorum. Hamur zaten güzel yoğrulduğu zaman o kadar güzel açılıyor ki arkadaşlar, hiç sizi yormuyor. Ben birazdan göreceksiniz zaten. Bazılarını ikişerli olarak açtım. Arasına nişasta yine serperek. Bu şekilde de bütün hamurları açtıktan sonra bunların arasına buzdolabı poşeti ya da böyle e, naylon bir poşet koyarak bir kat hamur, bir kat naylon koyduğunuz zaman bir gece buzdolabında dinlendiği zaman o da çok güzel açılıyor. Muhteşem, çok kolay bir şekilde açılıyor. Evet, ben hepsini açtım gördüğünüz gibi. Şimdi onları hemen bir tepsiye alacağım ve biraz bir yaklaşık bir on beş yirmi dakika daha bekleteceğim, zamanım olmadığı için videoyu tamamlamak istiyorum çünkü. Ama sizler zamanınız varsa en az bir üç saat bekletirseniz çok daha güzel sonuç alırsınız. Evet, çok hafif şöyle aralarına yine nişasta serpiyorum birbirlerine yapışmasın diye. Bu arada biraz da seri olmak gerekiyor çünkü fazla bekletirseniz o nişasta top top olur. O yüzden ama ben hemen açacağım için böyle bu şekilde koydum. Birazdan bir on beş dakika sonra zaten hemen açmaya başlayacağım. Bu arada hamur açarken buğday nişastası çok daha güzel sonuç veriyor arkadaşlar. Ben mısır nişastasını genelde sütlü tatlılarda kullanıyorum. Ama tabii yoksa elinizde mısır da olur. Ama buğdayla dediğim gibi daha güzel sonuç alınıyor. Şöyle hemen bir tepsiye koyuyorum. Üzerini bir buzdolabı poşetiyle örteceğim. Ve biraz dinlendirdikten sonra hemen yufkalarımızı açmaya başlayacağız. Bu arada ben iç malzemesinde yarım kilo kadar ıspanağın yapraklarını kullandım. Güzelce suda beklettim. Birkaç su beklettikten sonra güzelce onu yıkadım. Suyunu süzdüm. Ve bir demet de ısırgan otu vardı evde. Aynı şekilde onu da güzelce yıkayıp süzgüde bekletip suyu süzüldükten sonra her ikisini de doğradım. İçine birazcık peynir, çökelek peyniri ve tuz, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı da karabiber koydum. Bakın bu arada ben yufkamı açmaya başladım. Şöyle İlk başta nişastasını birazcık fazla koyuyorum. Ondan sonra pek nişasta ya da un eklemiyorum artık. Fazla bastırmadan, ortadan değil kenarlara hafif, çok hafif böyle yanlara doğru baskı uygulayarak o şekilde genişletiyoruz. Zaten bakın çok rahat bir şekilde açılıyor. Bunu tek açtım ama birazdan göreceksiniz. Bakın incecik oldu. Çünkü burada önemli olan hamurun dinlenmesi, iyi yoğrulması, ha bir de tabii ki böreklik ve baklavalık un olması. Normal un değil de böreklik un olacak, kullanacaksınız. Bu şekilde ister tek tek ister çift bir şekilde yufkalarımızın hepsini açalım. Daha sonra tepsiye onları düzmesi zaten gayet kolay oluyor. Açıkçası ben de hamur açma konusunda çok usta değilim ama çok seviyorum hamur açmayı, hamurla uğraşmayı çok sevdiğim için e, ara ara böyle börek tarifleri de kendim yapıyorum, yapmaya çalışıyorum. En azından hazır yufkadansa bunlar bize çok daha lezzetli geliyor. Ama tabii ki işim acil olduğu zaman, zamanım olmadığı zaman ben de hazır yufkada kullanıyorum. Bu arada arkadaşlar mevsimsel bu bir alerji problemim var. O yüzden konuşurken biraz sesim boğuk çıkıyor olabilir. Kusura bakmayın lütfen. Mevsim geçişlerinde ben bunu zaten sürekli yaşıyorum. Evet, bakın bunu iki tane arasına bolca nişasta serptim. İkisini, iki yufkayı birden açıyorum. Çok fazla bastırmadığınız sürece yapışmıyor zaten. Birazdan göreceksiniz. Aynı anda ikisi birden açılıyor. Bu da büyük kolaylık. Özellikle zamanınız yoksa ikisini birden bu şekilde kolaylıkla açabilirsiniz. Hatta çok usta olanlar üç ya da dört taneyi aynı anda açabiliyorlar ama dediğim gibi ben o kadar usta değilim. Elimden geldiği kadar böyle ikili açmaya çalışıyorum. Sizler nasıl yapıyorsunuz? Sizlerin eğer daha böyle pratik yöntemleri varsa sizler de benimle paylaşırsanız sevinirim. Bakın şimdi yufkayı ayırıyorum. Çok hafif böyle arada yırtılmalar olabilir. Hiç problem değil. Zaten üst üste geleceği için sıkıntı değil ama bakın ne kadar ince oldu. Hemen şöyle bir tane daha açmak istiyorum size. Çok büyük kolaylık. Tek tek yapmak yerine hemen iki iki açmak süreden de kazanmış olursunuz. Hem de fazla sizi oyalamaz. Bu böreği arkadaşlar eğer dondurucuda yeriniz varsa böyle hazırlayıp, bazen ben öyle yapıyorum. Özellikle Ramazan için Donduktan sonra şöyle buzdolabı poşetine bir tepsiyle geçirip yeriniz varsa kaldırabilirsiniz. Daha sonra bir misafiriniz geldiğinde, yanında canınız börek istediğinde hemen önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırına şöyle buzluktan çıkardıktan sonra bir on beş yirmi dakika dinlendirdikten sonra oda ısısında üzerine hemen yağını, yumurtasını sürüp pişirebilirsiniz. O da büyük kolaylık olur. Şimdi artık şöyle yufkalar gayet ince oldu zaten. Hemen şöyle gelişi güzel kenar kısımlarını içe doğru fazlalıklarını vererek ilk birkaç tanesini böyle içe doğru kıvırdım. Ama diğerlerinde tabii ki sürekli böyle yaparsak kenar kısımları çok kalın olur. Fazlalıklarını keseceğim. Onları da orta kısma koyacağım. Böylelikle böreğin her tarafı eşit bir şekilde olmuş olacak. İlk başta sizlere gösterirken videoyu pek uzatmak istemediğim için o kesme kısımlarını çekmedim. Bakın şöyle yarım kilo ıspanağın yaprakları ve ısırgan otu da çok lezzetli ve çok faydalı bir ottur arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Evet, yufkaların yarısına kadar böyle tepsimize serdikten sonra geri kalan kısmına ıspanaklı harcımızdan ilave ettim. Hepsini koydum, hatta ilave ettim değil. Daha sonra da üzerine kalan on on tane yufkamızı koydum. Bak şimdi artık bakın şimdi şöyle kenar kısımlarını artık fazlalıklarını kesip orta kısmına doğru koyuyorum. Böylelikle eşitlemiş olacağız yufkalarımızı da. Evet, son yufkamızı da seriyorum. Yufkaların bu arada inceliğini görüyorsunuz. Ve inanın çıtır çıtır bir börek oldu. Gerçekten eğer denerseniz bana hak vereceksiniz. Mutlaka yorumlarınızı bekliyorum zaten börekle alakalı. Hem hazırlaması kolay, hem çıtır çıtır ve çok lezzetli. Evet, son yufkamızı da artık şöyle, bunu da hatta kenar kısımlarını şöyle düzgün olsun diye içine kıvırıyorum. Gayet pratik bir şekilde böreğimizi hazırladık. Hem el açması, hem otlu, sağlıklı, hem de çıtır çıtır bir böreğimiz oldu. Hemen yine şöyle gelişi güzel kare olacak şekilde ben dilimler yapıyorum. İsterseniz ince uzun dilim şeklinde de ayarlayabilirsiniz. Şöyle bıçağın tersiyle de kenarlarda böyle kabarık olan kısımlar varsa onları düzeltiyorum. Ve şöyle gelişi güzel hemen böreğimi kesiyorum. Bu arada üzeri için de ben bir yumurtanın sarısını ayırmıştık. Bir yemek kadar, bir yemek kaşığı kadar yoğurt ve üç yemek kaşığı kadar da sıvı yağı çırptım, karıştırıyorum. Onu süreceğim üzerine.
Fırınımı da açtım bu arada yüz seksen derecede. Çok kızgın, çok yüksek sıcaklıkta pişirmeyin arkadaşlar. Çünkü bu sefer böreğin hemen altı üstü çok güzel kızarır ama içi çiğ kalır. O yüzden yüz seksen derece idealdir. Alt üst ayarda pan kullanmıyoruz. Çünkü panlı olduğu zaman hemen altı üstü kızarıyor, içi tam pişmiyor. Gevrek bir börek olmaz o zaman. Bakın şöyle bir yemek kaşığı kadar yoğurt ilave ettim yumurta sarısına. Ve ben göz kararı koyuyorum ama üç yemek kaşığı kadar tam denk geliyor. Şimdi onu güzelce üzerlerine sürüyorum. Eğer isterseniz böreğinizin üstüne çörek otu da çok faydalı biliyorsunuz. Çörek otu da serpebilirsiniz ya da eğer seviyorsanız susam da serpebilirsiniz. Her ikisi de olur. Onu da serptikten sonra ısınmış olan fırına vereceğiz ve yaklaşık benim fırınımda.
Evet arkadaşlar, böreğimiz pişti. Bakın gayet güzel görünüyor. Şöyle hemen size sesini dinletmek istiyorum. Hatta şöyle yapalım. Bakın. Çıtır çıtır bir börek. Evet, umarım bu tarifimi de dener, beğenir, yorumlarınızı benimle paylaşırsınız. Videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, küçük de olsa bir yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.